Hey, duydunuz mu? Onlar geri döndü. Kimler? <laughs> Tabii ki siz de merak ediyorsunuz kimler geri döndü, değil mi? Bakugan eski figürleriyle, işte böyle diyorum, çok heyecanlıyım. Geri dönüyor. Evet evet evet, lütfen. Birinci sezondan olan tek Bakuganım. Yani orijinal birinci sezon Bakuganı olan, birazcık yan mı durmuş? Şöyle birazcık sorunlar yaşıyorum. Evet, gel bakalım Fear Reaper. Fear Reaper mıydı bunun ismi? Bu Reaper. Hayır, Reaper ayrı, bu Fear Reaper değil mi? Tamam tamam. Derse gideceğim. Derse gitmeden önce hemen küçük bir video çekeyim dedim. Arka planım ve çirkin berbat kamera açımı umarım önemsemezsiniz. Çünkü bir ara videolarınızı bir sandalyede böyle delik gibi bir yer vardı. Oradan tripod niyetine onu kullanıyordum ama artık o yok. Ve this guy bunu kendi yöntemleriyle yapmaya çalışıyor ve şu anda telefonum şeyin üzerinde duruyor. Islak mendilin kutusunun <laughs> üzerinde. Gerçekten sormayın hayatımın nereye gittiğini. Bir bakalım, bir sabah uyandım ne gördüm. Bir ayağa kalktım böyle. Tamam, yıkılıyordum. Ne gördüm ne gördüm. Dım işte buraya atıyorum fotoğrafları. Bu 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 bu. Dedim ne oluyor lan? Gidin Facebook'a. Biz Facebook'ta bir grubumuz var. Sinan Bakugan Azerbaycan Facebook grubuna bir şey atmış. Bir video atmış. Bir video değil, bir post atmış, özür dilerim. Bakugan Funko Pop figürleri. Bildiğiniz üzere Bakugan'ın kesinlikle şu ana kadar evet figürler, aksiyon figürleri, dev figürleri falan çıktı. Deka figür, action figürler, burada tepki çektik bu kanalda ama ilk defa Funko Pop figürleri çıktı. Bu arada Funko Pop ne kadar tatlı denilen bir söz. Neyse. Kendileri de tatlı. Funko Pop ne, eğer merak edenleriniz varsa, Funko Pop bu orijinal ürünler ve <laughs> böyle ürünlere biz Funko Pop diyoruz. Groot'un veya başka karakterlerin falan. Böylelerine Funko Pop diyoruz ve Bakugan kendisi de onayladı. Artık Funko Pop evrenine geçiş yapıyoruz. Ama neyle? Bir tane Ajit ve Farrell gelecek yeni sezondan. Ama diğerleri, şu fotoğraflarını buraya bir bir koymak istiyorum. Groot sen çekil, hiç buraya uygun değilsin. Burada kal canım benim. Kamera arkasında. I am Groot. Neyse sus bakalım. Shut up Groot. <laughs> Evet ne diyordum? Shun. Skyres.
Runo Misaki. Şu, böyle demeyelim. Shun Kazami. Skyres. Runo Misaki. Misaki. Misaki artık neyse aklına. Tigrera. Ve muhteşem tatlışlığıyla Denkuzu. Denkuzu. Denkuzu yeni sezonda. Denkuzu. Denkuzu. Neden söyleyemiyorum? Neyse. Denkuzu ve Dragonoid. Pyrus Dragonoid. Gerçekten muhteşem tatlı değiller mi? Şuraya biraz daha fotoğraflarını koyuyorum. Bakalım. Sizi şuradan birazcık alalım. Deprem olmuyor falan, merak etmeyin. Bacağımı masaya çarptım. Evet, acıdı. <laughs> Şaka yapıyorum. Çok acıdı ama. Neyse. Ben bir ara <laughs> bir video çektim. Elimi çarptım bu arada. Neden her şeye çarpıyorum? Neyse, çok heyecanlıyım ben. Bir video çektim. Çuklu evren gelebilir mi? Evet, gelsin lütfen. Çok istiyorum çuklu evreni. Çünkü Den ve Drago ve Tigrera'nın eski sezonun figürlerinin Funko Pop'unun çıkması bence bir işaret olabilir. Lütfen Bakugan da kendi resmi sayfasından paylaştı artık. Herkes bunu paylaştı. Evet, ben de çok heyecanlandım. Herkes paylaştı. Bakugan Azerbaycan, Bakugan Post, Bakugan diğer yurt dışı sayfaları, YouTube'da videolar çekildi ve bu kanalda neden olmasın dedim. Ve it's amazing. Anlıyor musunuz? Amazing. Ben bir tane şey bulmuştum. Nasıl denilir? Bir tane makale, neyse onu unuttum şuraya eklemeye, neyse. Boş verin makaleyi. Kendimden doğaçlama yapacağım. Ben hep makaleyi okuyup videoyu söylüyorum. Neyse, boş verelim hadi. Toy Fair için özel olarak 2020 2021 Toy Fair, Funko Pop Fair mıydı? Tam bilmiyorum. Fuar için hazırlanmış bir figürler ve sadece deprem falan olmuyor. Yine ayağımla masaya değdim. Ejit sınırlı sayıda üretim sanırım ama diğerleri bayağı normal Bakugan gibi üretildi. Umarım Türkiye'ye gelir. Umarım Azerbaycan'a gelir ama fiyatlar gerçekten sizin için üzülüyorum ama bir yandan kendim için mutluyum. Çünkü Türkiye'deki fiyatları 9 çarpı bilmem kaç. 9 dolar bu arada. Bir tane Funko Pop 8.99 dolar. Bazı mağazalarda daha fazla ama Toy Fair Funko Pop'un orijinal sitesine girdiğimizde, bu benim o sayfada gördüğümüz, orada çok 8.99'a geliyor. O da bunu da sizin paranızla çarpalım. Bakalım kaç ediyor. Şu an Türk lirasının kaç olduğunu bilmiyorum. Bunu koyalım o zaman diğer yana. Bir de Azerbaycan manatıyla çarpalım. 1.70 miydi? Evet. 8.99'u 1.70'i şurada bir tane hesap makinem var. Evet. 1.70'i çarpalım <laughs> bu arada gerçekten Bu çocuk bu sene üniversiteye hazırlanıyor. Bunu unutmayın. Bu sene gireceğim umarım. Neyse, kaça vuruyorduk? 8 kuruş, 8 dolar 99 sent. 15 azın 283 <laughs> yaptı. Allah Allah. 15 azın böyle yuvarlaklaştırsak 16 azın ve bu arada şu an benim kaç manatım var? 7 manat, hayır 6 manatım var ve şu anda o 6 manatın 2 manatını kargoya ayırdım çünkü bir şey sipariş ettim. Aman kafam, neden bir şey sipariş ediyorsun ki? Şu an para topla çünkü Bakugan is coming. But şöyle bir durum var ama böyle bir durum var. Bakugan Funko Pop figürleri Türkiye'ye giriş yapsa veya Azerbaycan'a giriş yapsa vergi, bir de ki şu mağazaların kendi babalarının fiyatlarını da koyması peki oyuncakların üzerine. Bu inanılmaz gerçekten. Koyun, bir şey demiyorum. 5 koyun artık. 5 azından fazla koymayın veya 5 TL'den <laughs> fazla koymayın gerçekten. Ben alamam yoksa. Ağlamak da. Dur bir dakika. AliExpress. Şu an aydınlanma yaşadım. AliExpress'e gelecek. AliExpress. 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 Sizin için linkleyeceğim. Canlarım. <laughs> Neden acayip yükseldim bu fikre. Sizin için de linkleyeceğim. Kendim için de linkleyeceğim. Hepimiz alalım. Lütfen AliExpress'ten alalım. Çünkü AliExpress'te şöyle bir durum var. Eğer AliExpress'ten ilk alışverişinizi yapıyorsanız 3 kaçtı o? 3 dolar üzeri alışverişlerinizde 2 dolar indirim kuponu yapıyor. Ve bu da 10 azına geliyor demek oluyor. Tamam, o zamana kadar babama dilenirim artık. Diğerlerine birazcık tatlı kedi suratı falan yaparım. Bir şekilde ben o parayı bulacağım. Ve bu arada ben AliExpress'ten ilk defa alışveriş yapmıyorum. O yüzden sanırım yeni bir hesap açmam gerekecek. Babamın adını açacağım onu da, Allah Allah. Görüyor musunuz ne kadar akıllı şeyler üretiyorum size. Siz de benim gibi yapın. Bu arada ben şu aralar Netflix üyeliği aldım. Bakugan izlemeye başladım. Baya sıkıcı gidiyor. 30. bölümdeyim ama 30. bölümden sonra umutluyum, daha da güzelleşecek. Ama bitirdikten sonra toplu bir Bakugan videosu gelecek. Merak etmeyin. Bu arada bu yeni bir şey oldu. O zaman Bakugan FunkoPop figürleri geldi. Siz ben burada konuşunca arkada fotoğraflar dönüyor. Merak etmeyin, zaten ben kendime söylüyorum bunu. Umarım beğendiniz. Ben I like it diyorum ve başka da bir şey demiyorum. Siz beğendiniz mi? Ve şu anda aynada kendimi görüyorum. Ah çok ne kadar da yüzümde ne kadar da heyecanlı olduğum belli oluyor. <laughs> Bu arada sandalyeye benim oturmam gerekirken şu an ben sandalyenin bana oturmuş bir pozisyona geçmiş durumdayım. Çünkü çok heyecanlıyım ve yerinde duramıyorum. Yes.
O zaman hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Çünkü şu an bir önceden vedalaşalım. Çünkü ben bir dakika konuşacağım. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Şuraya çuklu evren videosunu eğer şey yapmazsam, tembellik etmezsem size şuraya onun linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz Çuklu Evreni. Bir de Bakkan'ın Den'in babasının bir tane videosu var. Den'in babasıyla ilgili. Lütfen onu da izleseniz sevinirim. Bu arada bu serinin ilk videosu çok sevildi. O yüzden bu böyle fonda artık videolar daha çok gelecek. I love all people. <laughs> Ne diyorum? İngilizce'de öğreniyorum. Evet, muhteşem hayatımız amazing devam ediyor. O zaman Bakkan'ın başka videolarında görüşmek dileğiyle. Armored Alliance'ı da gözden kaçırdığımız sanmayın. Armored Alliance'ı da bir yandan izliyorum ama ilk önce Bakugan Battle Planet'i izlemeye çalışıyorum. Armored Alliance'da büyük ihtimalle Netflix'e gelir, oradan izleyeceğim. Bu arada Bakkan'ın izleyen Battle Planet'i izlemediğimiz bölümleri hepsi Netflix'te tam dublajlı olarak var. Ve Cartoon Network'te yayınlanmamasının sebebi de işte o. Bir ara bunu da konuşuruz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Son saniyelerim 20 saniye falan kaldı. Başka bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve Bakkan'la kalın. Bakugan Funko Pop'u almayı sakın unutmayın. Unutursanız bir şey olmaz zaten. Baya pahalı olacak büyük ihtimalle. <laughs> Gerçekten. Umarım ucuz olur. Ya da en fazla bekleriz, ikinci el falan alırız. AliExpress'te ikinci el oluyor ve baya ucuza geliyor. Mesela bunları ben öyle aldım. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Ve